Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk tarihinin seyrine yön veren Nusret Mayın gemisinin Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait replikası Marmara ve Ege Denizi'ndeki limanlarda liman ziyareti icra edeceği açıklandı. Bu bağlamda ziyaretler halka açık olarak gerçekleştirilecek. Söz konusu ziyaretin yapılacağı limanlar ve tarihler ise şu şekilde. 7 Mayıs Erdek, Balıkesir. 9 Mayıs Bandırma, Balıkesir. 11 Mayıs Mudanya, Bursa. 12 Mayıs Gemlik, Bursa. 14 Mayıs Yalova. 16 Mayıs Gölcük, Kocaeli. 18 ila 19 Mayıs İstanbul. 21 Mayıs Marmara Ereğlisi, Tekirdağ. 23 Mayıs Tekirdağ. 6 Haziran Ayvalık, Balıkesir. 8 Haziran Leventler, Foça. 10 ila 12 Haziran Konak, İzmir. 14 Haziran Dikili, İzmir. 16 Haziran Burhaniye, Balıkesir. 1911 yılında Almanya'nın Kiel şehrinde kızağa çekilen gemi 1913 yılında Osmanlı donanmasına katıldı. Gemi, 2 adet 47 mm topu ve 26 adet mayınıyla birlikte 4 Mart 1915 gecesi tarihi bir görev için Çanakkale Boğazı'na açıldı. Görev kapsamında Nusret, Erenköy'ün Karanlık Limanı açıklarına taşıdığı 26 mayını bırakarak geri döndü. Bu görev sayesinde Nusret, 18 Mart 1915 günü Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalışan 639 kişilik mürettebatlı Bouvet zırhlısını, onun ardından gelen HMS Irresistible ve HMS Ocean zırhlılarını sulara gömmüştü. Geminin orijinali Tarsus, Mersin'de bulunmaktadır. Geminin replikası ise Gölcük Tersanesi tarafından 2011 yılında TCG Nusret adıyla tekrar inşa edilmiş ve Çanakkale'de müze gemi olarak limana bağlanmıştır. Vatan uğruna canlarını hiçe sayan yiğit asker ve Leventlerimizi saygıyla selamlıyoruz.